Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Bugün sizlere çok güzel bir tığ işi örnek göstereceğim arkadaşlarım. Bakın şu şekilde arka tarafı. Her iki tarafı da çok güzel. Bu şekilde düz tarafı. Çok güzel bebek battaniyesi olur bana göre bu modelden. Ee, yelek tarzı çok fazla olacağını düşünmüyorum. Daha çok böyle e, bebek battaniyesi veyahut da yatak örtüsü, o tarz çalışmalarda, projelerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bakın. Evet arkadaşlar, ip olarak Alize Diva Plus. Biraz böyle Alize Diva'nın kalını bu. Çok güzel bir ip. Onunla denedim. Tığ olarak ise üç milimlik bir tığ kullandım. Alize Diva Plus ile görüntü bu şekilde. Şimdi ben size biraz daha ince Alize Diva ile göstermek istiyorum aynı modeli. Bak Alize Diva şöyle. Yine tığ olarak arkadaşlar üç milimlik tığ kullanıyorum. Burada çekmiş olduğumuz zincir beşin katları olmak zorunda. Kenarlar için de artı üç zincir çekeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi sizlere göstermek için yirmi üç tane zincir çekip geliyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın toplam dört tane modellik yirmi tane zincir çektim. Kenarlar için ise buradan itibaren bir, iki, üç. üç tane de kenarlar için zincir çektim. Şimdi tığımızın üstüne alıyoruz. bir, ikinciye giriyoruz arkadaşlar. Ve burada yarım trabzanlar yapıyoruz yine. Burada yine püf noktamız, ilk çektiğimiz zincir sıkı olmasın, gevşek gevşek olsun. Böyle tığımın üzerine alıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Şu şekilde bakın. İki kanadını alıyorum. Ve yarım trabzan yapıyorum. Hemen yana geçiyoruz. Şöyle bu şekilde alt kısmı sonuna kadar yarım trabzan yapalım. Burada görüşelim.
Evet, sonuna kadar yarım trabzanlarla geldik. Bakın sonda toplam dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. Dönüyorum. Dönüyorum. Tığımın üzerine bir, iki. iki tane doladım bakın. Ve hemen yanına şuraya geliyorum. bir, iki, üç. bir, iki tane doladım. Hemen yanına geçiyoruz. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki. iki defa doluyorum. Bir yanına geçiyorum. bir, iki, üç. Evet. Şu kenar için bırakacağımız direk olacak. Şu üç tanesinde şimdi bakın bir işlem yapacağız. Şu üç tanesini şöyle tığımızın üzerine alalım. bir, iki, üç. Buraya geliyoruz. Şu şekilde sarıyoruz ve kapatmadan bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplam bakın beş kez sardım. Kapatmadan önce hemen şuraya bakın bir yanına geçiyoruz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz ve burayla birlikte kapatıyoruz. Şu şekilde. Böyle. Sonra tekrar bir yanına geçiyoruz. Ve buradan çıkarken bir, iki, üç zincir çekip beraber alıyoruz bu şekilde. Bakın böyle. Şimdi hemen bir yanına geçiyorum. bir, iki. iki defa doladım. Yanına geçiyorum. bir, iki, üç. Bir tane üçlü trabzan. Tekrar iki kez doladım. Bir yanına geçiyorum.
bir, iki ve üç. Bakın yine şu üç tanesini saracağız arkadaşlar. Şu aradaki direkler kalacak. Şimdi burada tığımın üzerine alıyorum. Bu üç taneye geliyorum. bir, iki, çok sıkmayın. Şurayı birazcık gevşek bırakın. üç, dört ve beş. Toplam beş defa sardım. Sonra hemen şu yanından, bakın hemen yanından bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Sonra beraber topluyorum. Bakın beraber topladım. Beraber topladım. Topladıktan sonra şu yanına geçiyorum tekrar. bir, iki, üç, dördüncüyü beraber. Bu şekilde sonuna kadar bakın bu çakma sık iğnenin sonuna bu modelleri koyuyoruz. Evet bakın bir model bittikten sonra ikinci modele geçerken tığımıza iki kez ip doluyoruz. Üçlü trabzanlar yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde. Tekrar tığımın üzerine bir tane doluyorum ve bu üç tanesi bakın bir, iki, üç. üç tanesini sarıyoruz böyle. beş kez. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez sardık. Sonra hemen yanına bakın geçiyoruz buraya. Buradan bir tane ilmek. Bu ilmekle beraber topluyoruz. Bu şekilde. Daha sonra hemen yine yan tarafından buradan yandan bir, iki, üç tane zincirle yukarı çıkıp dördüncüde kapatıyoruz arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi bakın yirmi tane yirmi üç tane zincir çekmiştim. dört tane modelimiz bu şekilde yerleşti. Şurada bir tane de kıyı için zincir çekelim. Şöyle iki tane dolayalım.
Böyle de yapabilirsiniz veyahut da yirmi iki tane zincir çekip şuradan da dönebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Şimdi bir, iki, iki tane zincirle dönüyorum. Burada yapacağımız şey, tığımızın üzerine yine alıyoruz. Bir tane atlayıp diğerinden çakma sık iğneler yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi her birinin içerisine girerek yine ilk sırada olduğu gibi çakma sık iğneler yaparak ilerliyoruz. Bakın üzerine aldım. Bu şekilde üçünü bir kapattım. Üzerine aldım. Bu şekilde kapattım. Üzerine aldım ve tüm sık iğnelerin tepesine bakın çakma sık iğne yapacağız arkadaşlar. Böyle. Böyle. Bakın burada buraya yaptık. Şu boşluğa da yapıyoruz şöyle. Bakın şuraya yapıyoruz. Her iki boşluğa bakın girip oralara da çakma sık iğne yapıyoruz. Ve tepelere. Şu kenarları arkadaşlar bakın yaptıktan sonra şuradaki zincirin tepesine de şöyle bir tane çakma sık iğne yapalım. Burada bir, iki, üç, dört zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz ve her birisinin tepesine yine aynı modeli koyuyoruz. Evet, dört tane zincirimizi çekiyoruz ve tekrar dönüş yapıyoruz. Döndüğümüz zaman bir, iki tane doluyoruz tığımızın üzerine. Şurayı şöyle ayarlayacaksınız arkadaşlar. Model tam olarak buranın üstüne kurulacak. Direklerin üstü direk olacak. Tam o şekilde ayarlamamız lazım. Şimdi iki kez doladık. Hemen dibine batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki kez doladım. Bir yanına geçiyorum. bir, iki, üç. İki kez yine dolayalım. Bir yanına geçelim. bir, iki, üç. Şimdi direğin dışında üç tane üçlü trabzan yaptık. Bunları bir saralım. Tığımızın üzerine ip alıyoruz. Ve beş kez yine sarıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hemen bir yanına geçiyoruz. Bakın bir tane ilmek çıkarıp hepsini beraber çekiyoruz. Çektik. Şimdi bir yanına geçiyoruz ve heh, bakın o zaman hemen dibine batmakla mantıklı, doğru yapmışız. Yani buraya yaptığınız direkt burayı geçmeyecek. Tamamen modeller üst üste gelmiş olacak arkadaşlar. Bakın tam direğin üstünde direk geliyor. bir, iki, üç ve dördüncü de kapattım. Bakın bu şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Tüm modellerin üstünde diğer modeller olacak ki şurada da görüldüğü gibi bence anlaşıldı. Bir sırada bu şekilde sarmalar yapacağız. Dönerken çakma sık iğnelerle döneceğiz ve tekrar gittiğimizde aynı modeli uygulayacağız arkadaşlar. Ve karşımıza böyle güzel bir görüntü çıkmış olacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.